Bugün istihbarat dünyasının e, dijital çağda nasıl baş döndürücü bir şekilde değiştiğini konuşalım diyoruz.
Evet, gerçekten çok ilginç bir konu.
Elimizdeki kaynaklar var. Özellikle Amy Zegart'ın Spies, Lies and Algorithms kitabı bayağı yol gösterici. Bu dönüşümün ne kadar köklü olduğunu e, ortaya koyuyor aslında.
Hı hı.
Belki de her şey C I A'ın iki bin on dörtteki o ilk tweetiyle sembolleşti, hatırlarsınız.
Evet evet, size ilk tweetimiz olduğunu söyleyemeyiz demişlerdi.
Aynen. Yani bu esprili giriş bile ne kadar gizliliğe adanmış bir kurumun nasıl kabuk değiştirdiğini gösteriyordu sanki. Peki bu yeni istihbarat dünyası, yani tam olarak nasıl bir yer şimdi?
Valla geleneksel kalıpların çok çok dışında bir yer diyebiliriz. Artık temel mesele sadece e, gizli bilgilere, sırlara ulaşmak değil.
Değil mi?
Yığınını, o seli anlamlandırmak. Şöyle düşünün, günde beş yüz milyon tweet atılıyor.
beş yüz milyon.
Evet ve yaklaşık üç yüz milyar e-posta gönderiliyor her gün. Bu durum açık kaynak istihbaratı dediğimiz, yani OSINT'in önemini e, inanılmaz derecede arttırıyor.
Yani herkesin erişebileceği bilgilerden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Hatta çok çarpıcı bir örnek var. Usame Bin Laden baskını sırasında Pakistan ordusunun ruhu bile duymazken Suhayb Atar diye yerel bir I T danışmanı Twitter'dan helikopter seslerini falan duyurmuştu.
Vay canına. Bilgi gerçekten her yerde o zaman.
Tam olarak öyle.
Peki o zaman şunu mu anlıyoruz? İstihbarat toplamak artık sadece devletlerin işi değil. Kaynaklarda okuduğum bir şey vardı. Ticari uydu görüntüleri bile neredeyse askeri casus uyduları kadar değerliymiş.
Kesinlikle.
Hatta A B D Ulusal Keşif Ofisi yani N R O bu ticari görüntülere yılda üç yüz milyon dolar gibi yani devasa bir para harcıyormuş. Bu inanılmaz geldi bana.
Evet evet, rakamlar gerçekten çok yüksek. Ve bu teknolojiler, yani ne bileyim araba plakasını uzaydan okuyabilen ya da gece bile net görüntü alabilen sistemler bunlar.
Bu durum oyun alanını nasıl değiştiriyor peki? Herkesin elinde bu güç mü var artık?
Tam anlamıyla değiştiriyor. Ve bu yani hem iyi hem kötü yanları var tabii. Veriye erişim bu kadar kolaylaşınca evet, istihbarat toplama yeteneği çok daha fazla aktörün eline geçiyor.
Anlıyorum.
Ama diğer yandan devlet kurumları için bu yani devasa bir veri okyanusunda boğulma riski demek. Eskiden kritik olan şey sırlara erişimdi. Şimdi ise bu devasa açık veriyi kim daha hızlı, daha doğru işleyebiliyorsa avantajı o kapıyor.
İşte burada yapay zeka mı devreye giriyor?
Tam da orada. Kesinlikle. İşte Zegart'ın kitabında da bahsettiği bir pilot program var mesela. Algoritmalar insan analistlerden e, seksen kat daha hızlı füze rampalarını falan tespit edebilmiş.
seksen kat ama bu hız yani hata riskini de getirmez mi? Yanlış analizler olabilir mi? Kaynaklar bu denge hakkında ne diyor?
Ha, çok çok yerinde bir soru bu.
Hız tabii ki baş döndürücü ama doğruluk, e, bağlam anlamak hala çok kritik. Yapay zekanın örüntü tanıma yeteneği muazzam, ona şüphe yok. Ama insan analistlerin o sezgisel derinliği, kritik düşünme becerisi hala vazgeçilmez.
Yani makine artı insan mı diyorsunuz?
Aynen öyle. Kaynaklar da hep onu söylüyor. İdeal senaryo insanın ve makinenin birlikte çalıştığı, birbirini tamamladığı bir model. Ama tabii bu dengeyi kurmak hiç kolay değil, o ayrı.
Anladım. Peki teknoloji sadece veri analizini değiştirmiyor anladığım kadarıyla, tehditleri de dönüştürüyor.
Maalesef, evet.
Siber saldırılar var, dezenformasyon var. Bu yeni denklemde bunların yeri ne?
Kaynaklarda Stuxnet'ten bahsediliyor mesela, İran'ın nükleer programını hedefleyen. O çok sofistike bir siber silahtı, değil mi?
Evet, evet. Stuxnet gerçekten bir dönüm noktasıydı. Fiziksel altyapıya zarar vermek için tasarlanmış ilk bilinen siber silahlardan biri kabul ediliyor.
Bir de bu deepfake meselesi var. Sahte Pelosi videosu gibi örnekler. Korkutucu, değil mi?
Hem de nasıl? Siber alan, yani belirsizliğin hüküm sürdüğü yepyeni bir savaş alanı gibi. Bir saldırının arkasında kim var onu anlamak bile çok zor. Hani attribution sorunu diyoruz ya.
Evet.
Üstelik etkileri de hemen ortaya çıkmıyor, zamanla dolaylı yollardan zarar veriyor. Dezenformasyonsa bambaşka bir cephe. Özellikle sosyal medya kullanılarak yapılanlar, işte Rusya'nın iki bin on altı A B D seçimlerine müdahalesi hep konuşulur ya.
Hı hı. Bu tür kampanyalar toplumu iyice bölüyor, kutuplaştırıyor, demokrasiyi içeriden kemiriyor resmen. Deepfake gibi teknolojilerle de artık ne gerçek ne sahte ayırt etmek iyice zorlaşıyor.
Peki istihbarat kurumları ne yapacak bu durumda? Sadece devletlerle mi mücadele ediyorlar?
Hayır, işte işin ilginç yanı o. Artık sadece devletlerle değil, Amazon, Google, Facebook gibi dev teknoloji şirketleriyle de işbirliği yapmak zorundalar. Mecburlar.
Ama bu da başka bir tartışma konusu değil mi? Sivil özgürlükler, özel hayatın gizliliği.
Kesinlikle. İşte o dengeyi kurmak çok hassas bir konu. Bu işbirliği yapılırken sivil özgürlükleri tehlikeye atmamak gerekiyor. Çok zor bir denklem.
Bu işbirliği zorlukları sadece dışarıyla değil, galiba kurumların kendi içinde de var. Kaynaklarda okuduğuma göre aşırı gizlilik ve bürokrasi de ciddi bir engelmiş.
Doğru.
Yani overclassification dedikleri şey, gereğinden fazla bilginin gizli damgası yemesi, bu hem etkili politika üretmeyi zorlaştırıyor, hem de e, halkın devlete güvenini sarsıyor deniyor.
Çok doğru. Hatta bir jeneralin sözü vardı, yeteneklerimizi bu kadar gizli tutmak aslında caydırıcılığımızı bile azaltıyor diye. Yani düşman neye sahip olduğunu bilmezse neden çekinsin ki senden?
Mantıklı.
Kesinlikle. Bu da aslında istihbarat kültüründe köklü bir değişim gerektiriyor. O geleneksel bilgi güçtür ve saklanmalıdır anlayışı artık günümüzün o hızlı, ağa bağlı, karmaşık dünyasında pek işe yaramıyor.
Hı hı.
Daha çok bilgi paylaşımı, esneklik ve özel sektörle daha akılcı, daha verimli işbirlikleri kurma ihtiyacı var.
O zaman özetlersek, incelediğimiz kaynaklar bize şunu gösteriyor. İstihbarat artık sadece o filmlerdeki gibi gölgelerde yürütülen gizli operasyonlardan ibaret değil.
Değil, hiç değil.
Açık kaynaklar patlamış durumda, ticari teknolojiler acayip güçlü, yapay zeka işin içinde, siber tehditler çok karmaşık, yani çok daha dinamik ve hatta ironik bir şekilde daha şeffaf bir alandan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Artık asıl mücadele sadece sırları korumak değil, aynı zamanda bu baş döndürücü bilgi akışını yönetmek, siber saldırılara ve o kasıtlı bilgi kirliliğine, dezenformasyona karşı koymak ve bunu yaparken de teknoloji sektörüyle yeni, dengeli işbirliği yolları bulmak. Yani eskiden belki yüzde seksen açık, yüzde yirmi gizli kaynak denirdi ama bugün açık kaynakların hacmi ve etkisi bu oranı anlamsız kılıyor bence.
Vatandaşların bile bilgi toplayabildiği, teknolojinin hem gerçeği ortaya çıkarmayı hem de sahteyi üretmeyi bu kadar kolaylaştırdığı bir çağda ulusal güvenlik için gizlilik kavramı artık ne ifade ediyor? Devletler ve vatandaşları arasında bu yeni ve aynı anda hem daha şeffaf hem de daha aldatıcı olabilen dünyada o kritik olan güven ilişkisi nasıl yeniden kurulabilir ya da nasıl sürdürülebilir?